Şekildeki aynı düzlemde büyüklükleri eşit ve beş Newton olan dört kuvvet verilmiştir. Buna göre bu kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Burada arkadaşlar açıları toplayalım. beş tane alfa var. Bu beş alfanın toplamı üç yüz altmış derece. O zaman alfa açısı yetmiş iki derecedir. Şimdi biz bu yetmiş iki dereceyi nereden hatırlıyoruz arkadaşlar? Bu düzgün beşgenin dış açıları yetmiş iki derecedir. Buradan düzgün bir beşgen çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın dış açı yetmiş iki derece ise iç açı ne kadardır? yüz sekiz derece olacak. Toplam yüz seksene tamamlayacak. Şimdi bu şunun için lazım. yedi Newton'u alıp bunun ucuna eklediğimde şuranın yetmiş iki derece olduğunu biliyorum. O zaman şurası arkadaşlar yüz sekiz derece olur. Bu şekilde diğer vektörleri de eklediğimde, yani mesela şunu alıp yine aynı şekilde buraya eklediğimde dış açı yetmiş iki, şurası yüz sekiz derece olacak. Şimdi arkadaşlar bu elimizdeki dört vektörü ucuca eklediğimizi düşünelim. bir, iki, üç, dört. Vektörlerimizin büyüklüklerini de yazalım. Şimdi arkadaşlar eğer elimizde bir vektör daha olsa ve bu vektör yedi Newton büyüklüğünde, burasını da iki eşit açıya bölüyor olsa düzgün beşgenimiz tamamlanmış olacaktı ve toplam sıfır olacaktı. Fakat arkadaşlar böyle bir vektör yok elimizde. Elimizde sadece şu dört vektör var. O zaman bu dört vektörü ucuca eklediğimizde bakın başlangıçtan başlıyorum. Ekledim, ekledim, ekledim. Olay burada bitti. O yüzden arkadaşlar başlangıçtan bitişe bu dört vektörün toplamı bu şekilde bir vektör olacaktır ve bu bileşke vektör, cevabımız B seçeneği olur. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki elimizde bir vektörümüz daha olsa, bu vektörümüz de yine diğer vektörler gibi komşu vektörlerle alfa açısı yapıp büyüklüğü yedi Newton olsaydı ucuca eklediğimizde bir düzgün beşgen oluşacak ve bileşke sıfır olacaktı. He, fakat arkadaşlar bizim elimizde böyle bir vektör yok. Bu vektör olmadığına göre, ki bu olsaydı sıfır olacaktı. Niye sıfır olacak? Şundan dolayı. Demek ki bu, bu, bu ve bu dört vektörün toplamı şöyle bir vektörmüş ve toplamları yedi Newton'muş. Bu yedi Newton'da gelince sıfır oluyormuş. O yüzden arkadaşlar bize sorulan buradaki, şuradaki, bu ve şu vektörümüzün toplamı aslında arkadaşlar şu vektördür. Bu vektör ki bu eklendiğinde sonuç sıfır oluyor. E bu vektör olmadığına göre arkadaşlar, üzerine çizelim isterseniz, şu vektör olmadığına göre o zaman diğer dört vektörün bileşkesi yedi Newton. Arkadaşlar bu durumda soruları pratik olarak çözebiliriz. Elimizdeki vektör sayısıyla buradaki parçalara bölünmüş toplam açı sayısı birbirine eşitse nasıl bir çokgen oluşturduğuna bakacağız. Bunun üzerinden de soruyu yorumlayacağız.